Ama daha demin de Elysian almışlar. Önümüz var. Gel önüne Master 2 bas. Magelere direkt 70'lerle Master 2 basın bak. Yürü. 70'leri solla ortaya doğru devam et. Sağ okçulara yaklaş. FR 60. Yürü yürü. Sağlı köşeye 60'lar hazır.
Restore silsene önden.
Vur.
Herkes silsin.
Yan 60 da vur. Hemen sola dön.
Amına koyayım seni.
Sola ortaya gel benimle. Benimle gel. Bu taraya gel.
Bastırdı değil mi sesini?
Yürü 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 yürü.
Nova Nova attı sandın değil mi?
Buğra Fatih Nova attırdı.
Ha.
Devam et. 70 vuracağız önümüze hazır. Vur şimdi vur. Hemen sağlı gel benimle sonra. Bu tarafa gel.
Kanka bir saniye teyzeden bir şey yazacağım.
TS mi öldü? Tamam.
TS'den yazmam diye yazdığını okuyor bu da ya.
TS'de yok ping mi var yani? Onu mu demek istiyor anlamadım.
Yine yazıyor.
Tık tık pingi var.
Bura onu at bakayım koçum.
Acar.
Çözülür çözülür. Dostlar çözülür merak etmeyin.
Ayarlıyoruz yani.
Sağ.
Tamam tamam döneceğiz gel benimle. Böyle devam et kanka. Geri çık geri çık açıl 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 açıl. Dön Nova hazır. Vur şimdi vur.
Basit hareketler. Çok basit.
2'yi de vur. 2'yi de vur. Z'yi teklersin. Çok double S yapıyor ya ben de fark ettim. Simpe vursana birli bak şurada. Bir Simpe vur.
Attım.
Hemen gel Berlin'e vur. Berlin Berlin birli bak. Birli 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 Berlin'e vur. Berlin'i bırakmayın beyler. Amına koyayım.
Kaldırdı kaldırdı bir daha.
Nasıl kaldırabiliyor lan? Berlin'e vurmaya devam et. Üstüne Nova atacağız.
Restore silsene.
Ben kör attım Nova aşağı. İleriye Mage'in üzerine doğru hazır. Birinin üzerine hazır. Vur vur. 2 Nova vur.
Kanka beni alabilirsin.
Alacağım. Vur 2'ye de. Vur 2'ye de 2'ye yıkılacak. Vur yanında vur. Amına koyayım.
Ölmedi lan adam.
Ben aldım o kana.
Aynen öyle. Devam et. Tamam şimdi çıkabilirsin Tolga. Yetişemiyorum.
Tamam Z'ye vur. Z'ye vur. Z'ye vur Ivan. Ivan'a vur. Z'den birliğe vur. Sağlı ileriye gel tepeye Nova hazır. Döndüğü gibi Z'den safla. Safla safla. Geri çık bize Eko gelecek.
Evet evet evet.
Geri çık. Dön 70'lere hazır.
Aldım onu.
Vur şimdi vur.
Şimdi aldım gelişini.
60'a vur. Vur 60'a da. Hemen yürü üstlerine. Koş koş. Birliğe hazır. Tekle çift skill. Tekle. Hemen sola gel ben. Ya bırak dön. Gel benimle.
Öldü. Biz de öldük.
Ne oluyor lan? Eko geldi oğlum.
Hey, kanka gelir.
Oha. Kör yürüyor. Kör yürüyordum oğlum. Nereden yürüyeceğim amına koyayım? Yürürken vurdu. Çek. Koş koş koş. Master 2 bas. Koş 70'lerle devam et hazır. Vur. Hemen yürü vurdun yere. Yürü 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 yürü. 60'ları ilerle durma. En ileri hazır. FR 60 devam et sağ devam et. Durma hazır. Vur vur. Yan da vur.
Mana bas.
Of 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 ne oluyor?
Bas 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 vur. Devam et sağ üstlerine. Z'den saflayarak gel.
Sayfaya baksana bir kaldırsana.
Tamam.
Oğlum bu ne lan böyle?
Kanka restore'yi sil. Sağ tepe düşebilir sil.
Bu ne amına koyayım. Z'den kes şunları. Kes kes. Birliğe de vur. Hemen arkaya dön gel. Arkan düştü bak. Z'deki birliğe vur. Devam et sonra sollu.
Debeliyim.
Ben de koş.
Aldım. Sollu yola koş. Sollu yola koş benimle. Gel benimle. Aynı anda önüne 70'lerle hazır. Vur. Sonra yan atmış vur sağa doğru. En sağ arkan geliyor bak, tamam mı? Önüne gel sağlı ileri FR 33 hazır. Vur FR 33 sağ ortaya. Vur sonra FR 60. Hemen dön sonra terse. Dön terse, benle gel. Benle gel. Gel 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 gel. Tam yanıma gir içe. Bekle, herkes küçük olmuş olsun.
Köprü 4 var. Köprü tarafı full.
Bekle. Evet evet evet.
Ferhat, Ferhat. Tek at, tek almayayım. Tamam bitti.
Azıcık aşağı yanıma düş. Burada dur. Master 2 dur atla. Dur burada. Gel şimdi benimle.
Ferhat Priest'e.
Gel şimdi benimle. Gel gel gel.
Tamam bitti.
Benimle yürü. İç içe benimle koş bak. Kate geliyor soldan. Sağdan açıl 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 açıl. Bana doğru gel. 10 bas gel devam et gel. Ben 4'ü alacağım. Sen alırsın 5'i.
5'i aldım, 5'i aldım aldım.
Price'ı aldım önce bir.
Böyle bir yere vurması saçmalığı olamaz amına koyayım ya.
4'ü de aldım. Ben de yürü. Gel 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 gel. Sola dön. Arka kapıya doğru koş.
Oğuz müsaatte FR Oğuz.
Koş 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 koş.
Atamam şu an koşuyoruz.
Böyle devam et önüne sağdan. Sağdan dümdüz devam et. Bak karşıdaki magelere FR atmış yaklaş.
Turulcum aleykümselam eyvallah kanka.
Aynı anda. Vur. Hemen vurduğun yere yürü. Yürü yürü 70'leri amına koyayım. Devam et. Zestaf.
Onlara bak ya.
Of sol geldi.
Staf staf staf. Dön sola dön sola.
İlk parti.
4 kuleye gel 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 gel. Amına koyayım koş. 4 kuleye devam et. Durma. Dümdüz üstlerine koş. Son atlar. Gel sollu benle. Ya da sağa gel sağa gel. Bunlar bu tarafa düşer gel.
Kanka havuza topluyor. Bu önünde. Kaçtı birisi.
Havuz nere lan?
Abi
Aa, bak sağ.
Havuz neresi?
Sağ.
Sağ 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 geldi. Geri gel geri gel geri gel. Dön şimdi aynı anda 70'lerle yürü. 70'lere hazır.
Git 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 git.
Vur vur.
Açılınca alacağım.
Hemen geri gel sonra. 70 vur kaç.
Açılmadım hala şimdi.
Tamam. Sollu gel.
DB'liydim ben ya.
Yürü. Gel sağ aşağıya.
Pot bas, pot bas.
Direkt FR atmış. Yaklaş meleğe.
Durdurma.
Çık geri çık. Birliğe dönsene. Birliğe dön. Gel birinin üzerine. En soldan gelen meleğin üzerine 60'larla yaklaş. Vur vur. 70 de vur solla. Vurma çık çık çık.
Bit.
Öf.
Niye aldım?
Geriye doğru gel.
Aldım kötü
Dön arkana 70'lerle sollu yaklaş. Yürü yürü yürü. 70'lere ilerle.
Biraz alacağım Skirtle.
Durma durma. Koş 70'lere hazır. Aşağı in aşağı in aşağı in. Durma.
Ben gerideyim Alper. İki kişi alamazsın.
Tamam 70'lere aşağıya hazır. Vur şimdi vur. FR 45 de at. Hemen en sağa gelsene kanka gel. Sağ, tam ortaya devam et devam et. Gel şu birinin üzerine doğru.
Bir restore sil Alper.
Yan 60 hazır.
Silmemişsin. Aldım tek.
Zestaf at. FR 60 hazır. Vur vur. Yan 60 da vur ileri. Beklersin. Gel benimle. Benle gel gel bırak. Yürü. Devam et sağda böyle. Direkt 70 vuracağız hazır. Vur şimdi vur. 60'da vur.
Müsait FR atayım şundan sonra.
Kalabalık 5 parti var. Vur vur her şeyini vur vur. Yan da vur. FR 45 de at. Z'den safla. Safla safla safla. Hemen gel birliğe vur. Gel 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 birliğe vur. Çabuk gel birliğe vur. Z'den devam et sonra. Teklersin. Çık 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 çık. Mele geldi. Çık çık çık. Benim üzerim mele geldi. Bak birinin üstü mele. Kaç. Oraya dön. Direkt Nova hazır. Vur şimdi vur. 2'yi de vur. Her şeyini vur oraya. Vur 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 vur. Yana kadar vur vur. FR 45 de at.
Alper,
Ele düştü.
Hemen gel Z'den staffla. Ne oldu?
Ivan'ın yediği demeci söyleyeyim mi?
Ney? Gel sola benimle.
Ivan'ın yediği demeci söyleyeyim.
Üzerine koş 70'lerle gel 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 benimle koş. Direkt 70'lere yaklaş hazır.
Süperliyim.
Vur şimdi 60'a vur.
Tek yerim.
Vur 60'a da vur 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 vur. Full vur full vur full vur.
Ben çek sonra.
Vur. Abi ben öleceğiz kaç? İki parti mele. O, Tolga.
Tam kaçtım ben, sıkıntı yok, toplayacağım seri.
Pit pit.
Tamam Onur 3'ü alırsın.
Topladım, alttan aldım.
Mami abi seni aldım 2'yi çek. Ben aldım 3'ü. Hemen gel önünde Z'yi staffla.
6'yı aldım.
Z'yi staffla bak Billy solda tekle.
Pot basmam abi. Restore sil.
Tekleyin onu tekle. Gel ben de şimdi. Gel gel bana doğru gel. Sollu ileriye Nova hazır.
Gitme.
Birin üzerine vur 70'lere. 60'la vur solda ileriye doğru. Vur vur yan da vur. Her şeyine vur.
Sağ arka atlatacak.
Z'yi tekle.
Dikkat edersin.
Hemen gel sağla. Biri staffla. En sağda Priest'in staffla. Birin yanındaki. Gel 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 gel. Burada bak vur şuna. Hemen sol suyu var bak. Sol suya gel. Dümdüz yürü. Mele yokmuş gibi önünde yürü. Yürü yürü yürü.
DRFR müsait
Düz devam et. Düz devam et. İleriye vuracaksın tepeye. Gel geri gel geri. Eko geldi bize. Gel geri. Arkana. Tamam dön. Amına koyayım. Enayi lan bu. Blink Eko yaptırsan o ne yapacağını.
Sol tarafıma geliyor.
Çık geri şimdi çık. Çık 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 çık.
Aldım onu, eli düştü sana.
Arkana 70'lerle hazır. Vur vur 60'la vur.
Restore sil.
Vur 60'ı da. Ben uzadım oradan vur.
Ya oğlum sen niye maymun maymun hareketler yapıyorsun?
Hemen Z'yi tekle. Tekle tekle tekle.
Oğlum yaptıklarımı görmüyor musun ya?
En sağda ileride birli bak. Gel gel gel. Birliği tut koş. Göreceğim birazdan. Yürü.
Ginger.
Hazır. Vur. Vur ona vur ona vur ona. Birliğe vur.
27.
Devam edin ilerisine doğru. İlerisi de mage bak. Sağdan gel. Mage'lere tutarsın bizi. Sağlı ileri magelere 70'lerle vur. 10k. 60'la vur. Vur vur vur. Full vur. Full vur. Full vur. Restore'yi silin. Hemen vurduğun yere gel. Koş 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 koş. Dön sola parti başkanı. Gel staffla. Devam et ileri. İleriye koş.
Ha sağ sağ.
Vur şuna vur. Tam tekle. Devam et. Sen de gel. Gel bu tarafa gel gel gel. Direkt önüne 70'lerle yaklaş.
DRDR.
70'lere hazır. Vur şimdi vur. Vurma koş yürü. Z'deki Priest hazır. Tekle. Vur şimdi 70'lere 60'la vur. Vur 2 Nova.
Kit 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 2'ye kit 2'ye kit 2'ye kit.
Vur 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 vur. Vur 2'ye de vur 2'ye de vur 2'ye de vur 2'ye de vur vur vur. Tamam yürü şimdi.
Sil.
Burası.
Çık geri çık.
Ne yapayım? Ne diyeyim?
Atmadım bunu oğlum. Sen bana inansana. Dön sağda. Mage'leri gel staffla.
Vallahi ben kaçtım direkt amına koyayım.
Restore sil. Restore sil. Restore sil. On basarsın.
Aldım onu.
Gel staffla. Stafflayın.
Kanka bak ne oldu? Bak burada
Ice.
Bir daha kit.
mesela.
Bir daha kit.
Tamam. 6'ya kür at. Ben seni öne alacağım. Ya da almayacağım.
Ice'liyim.
Siz geri çıkın.
Sol dip mele.
Geri çıkın. Geri çıkın.
Geri çık.
Ton attım ben.
Tamam.
Orada kaçan bizden değildir bu arada.
Kürün tonda geldi.
Kanka bir şey söyleyeyim bak. Kit diyorsun Alper vur diyor. Kit diyorsun Alper vur diyor.
Topla böyle, topla böyle, topla böyle, topla böyle. Direkt sollu ortaya yola vuracağız. 3 5 8 6 yap. Sollu ortaya yola gel. Direkt 70'lerle yaklaş. Vur şimdi ortaya yola. Sonra Inferno at buraya. İleriye köşeye koş 60'larla. Vur. Yan 60'la vur. Vur vur vur. Her şeyini vur vur. Hemen soldan yürü benimle. Oyna benimle. Gel birliği safla. Birliği saflayarak devam et. Gel gel.
En sağ dibe kör attım, haberin olsun.
Dom altır. Tamam Encir olan gelsin bassın. Ben de sola doğru kör attım. Sola doğru warrior'lere Encir bas.
Koşuyorum Encir'a.
Yürü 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 yürü. Amına koyayım. İleriye Nova dönsün ki dönmedi. Nova yetmiyor ya. 4
Arkam warrior.
Orada
Nova mı olsak? Arkaya dön 70'lerle vur vur. 60'la vur.
Encir attım.
Restore Priest'e vur.
Vur sağlı vur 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 vur.
Eli düştü.
Z'yi tekle, Z'yi tekle, Z'yi tekle.
Ver benimle.
Orada yapacak hiçbir şey yok Oğuz. Kit kit diye bağırman lazım.
Hayır kankacığım bak.
Yan yere kaçsın.
Sen kit diye bağırdın, Alper duydu. Bir daha kit diyorsun, bir daha kit diyorsun. Adam vur diyorsun, sus artık amına koyayım.
Tabii ki de diyeceğim.
Duydu
Hayır.
Dostum bak orada susmanı gerektiren şey teklemeye parti on basan karşı tarafın price'ını gördüğün anda susman lazım.
seni zaten.
Çünkü kazanan biziz. LR45'e pot bastık.
İşte ama büyük bir risk yan nerenin çıkması lazım benim.
Çıktım oğlum ben amına koyayım.
Zaten sen bu oyunu böyle okuyabiliyor olsan sen komutçu olurdun kes.
Serzenişim işte tamam. O yüzden bu serzenişimin nedeni
Soldaki magelere Master 2 bas. 70 vuracaksın. Soldan geç. 70'leri hazır. Bak soldakilere koş, sağdakilere 70 hazır. Vur. Sonra soldakilere de FR 60 yan 60 vur.
hiçbirini mi görmedi?
Hemen gel vurduğun yere.
<laughs> Oğlum bu nasıl?
En sağ vuracak. En sağ orayı da
Aç.
Tamam geri gel geri gel geri gel.
ben gördüm. Hadi bakalım aldım onu. Mama.
Helal.
Telegraf aldım.
Restore'ye attın gibi. Ben de seni aldım. Sollu koşuyorsun şimdi.
Tamam.
Restore'yi sil.
Dön şimdi sağına.
O kadar aç gözlülük olmaz abi.
Gel. Gel gel gel. Sollu gel. Sollu gel. Sollu gel. Yürü.
Yok abi yok.
Devam et önüne. Direkt 70 vuracaksın. Koş koş hazır. 70'lere. Vur. Hemen ilerisine koş. Ya da sağlı gel. Sağlı 60'lara hazır. Vur vur. Yan 60 da vur sağlı ileri. Hemen gel benimle gel benimle gel benimle gel benimle arka kapıya. Buradan gel. Bir, bak birli var. Sağdan açıl. Sağdan açıl. Eko'yu yeme oradan bak.
Aldım onu.
Gel benimle. Ben Okan'ı aldım. Bekle bir tur.
Ben de.
Mami abiyi de aldım. Sollu ortaya 70'lerle yaklaş. Vur vur. Birinin üzerine vur. Tamam bekle bekle hazır. Benim elim düşmüş daha demin. Gel benimle. Yürü yürü. Benimle yürü.
<laughs>
Ben kanka.
Benle gel. Sol ağacın dibindeler. Koş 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 yürü. Master 2 bas. Önündeki ağacın dibine 70'lerle sağlı hazır. Vur vur.
Mama pot bas.
Şimdi
900.
Basacağım basacağım.
Nova atamadım amına koyayım. FR 45 de at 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 at. Hemen 4 kuleye koş gel. Gel gel soldan gel.
Sağına atlattı.
Öndeki meleğe vuracağım. Ben de gel.
Dikkat et.
Ben de gel. Tamam yürü yürü yürü. Önüne koş. FR 60 hazır.
Sağ.
Öldüler. Sağlı hazır. Vur 60 vur vur. Yan 60 da vur. Hemen sağlı vurduğun yere koş. Vurduğun yere koş. Sağ alttan ben de 4 kuleye koş. Sağ içe vuracağız. Tamam mı? Koş benimle. Yürü yürü. 4 kuleye 70 vuracaksın. Yaklaş. Vur şimdi vur.
Explosion tek aldım.
Hemen gel şimdi
Vallahi,
Oy.
sağlı tepeye. Gel gel gel.
vallahi Pascal tarzı.
Sağdan tepeye gel. Gel. Sağ içe 60'larla hazır. Vur. Döndü bak.
Mel atlattı. Onun dışında dikkat et.
Yan 60 da çık geri çık çık.
Biriniz kaçsın.
Ben kaçtım. Hemen kalkmanız lazım. Tolga seni aldım alttan al. Onur 3'ü çek. Ben 4'ü aldım. Dur burada. 4 kuleye gideceğim bak. Bekle iç içe. 4 kuleye gel şimdiden. Tam direkt önündeki birli mage Priest'in üzerine hazır. Vur 70 vur. Çık geri sonra. Ha siktir çık çık. Aşağı in aşağı in aşağı in. Dön tepeye yan atmış hazır. Vur yan atmış. Vur sonra FR atmış. Ben de niye geldiğinizi anlamadım amına koyayım.
Restore sil. Aldım al.
Restore'yi sil. Gel sonra aşağıya.
Bir daha sil.
İn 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 aşağı in aşağı in aşağı in.
Bir daha sil Ganza atacağım. Yetişecek.
Onur alt al.
Sil.
Oynama burada. Oynama oynama oynama.
Öldüm.
3 5 8 6 yap.
Yetişmeyecek.
Ben 4'ü aldım. Önüne 70 vuracaksın. Gel şimdi sağla. Minör attım 70'ler hazır. Vur şimdi vur. Hemen soldan Z'den stopla.
Fullledim buraya kanka patlas.
Soldan Z'den stopla. Sağ içe FR atmış. Yaklaş.
Kör attım kafana.
Vur şimdi vur. Yan atmış da vur. Vurma lan aşağı in.
Restore.
Amına koyayım ben bunları görmedim.
Aldım al.
Tolga yan yanayız gel.
Sıkıntı yok.
Mami abi aldım seni 3'ü al. Alma alma alma. Sen ton at abi. Mami abi lan Allah.
Amına
Aa, alamadım.
Elini düşürdü amına koyayım.
koyayım. Aynen.
<laughs> Tolga ayrıl benden.
Mana gitmedi kanka, çekmedi.
42 stat vurdu çocuk.
Alper bana geldiler.
Aldım seni alttan al. Onur 3'ü al. Ben 4'ü aldım. Direkt sağ soldaki Asas Parti'ye ya da sollu koş, sollu koş, sollu koş. 4 kuleye 70'lerle hazır.
Pot bas. Restore harcatma.
Vur vur 60 da vur 4 kuleye. Vur 60'ı da. Full vur, yan da vur, yan da vur, yana ölür vur.
Düştü.
Hemen sağ suya dön. Gel benimle iç içe.
Ben seni alacağım.
Kirelim.
Devam et sağla.
Alma alma.
Çok iyi el düşürüyorsun.
Oynatma.
Yürü. Devam et karşıya. Novalar dönsün. Sağdan gel. Sağdan gel. Şimdi sola dön 70'lerle suya. Yaklaş. Vur şimdi vur.
Aldım onu.
60'la vur önüne. Vur 60'a da vur. Full vur. Lan oğlum. Z'yi tekle. Full KS amanı sikeyim ya. Ben de gel. Bu tarafa koş. Bu tarafa koş. Orta yoldan bak. Sağdan getiriyor. Benle oynasana. Tıkla gel. Tıkla gel. Şunu bildiğim. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Burayı görmedim. Kör attım. Gel şimdi üstlerine. Gel gel gel. Yürü.
CZ bayağı iyi oldu ha.
Yürü yürü. Ben de yürü. Karşıya FR atmış. Yaklaş. Vur şimdi vur. Sağlı vur. Ya çık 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 çık. Kaç buradan. Arkana 70'lerle hazır. Kaç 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 hazır. Dön şimdi dön dön. Gel benimle. Bu tarafa gel bak yürü. Böyle devam et kanka soldan benimle. Yürü yürü yürü. Koş. Önüne çıktığın gibi meleğe gel 70'lerle hazır. Aynen de. Vur. 60'la vur. 60'ını da döndü vur. Eli kürde vur. Hemen Z'yi teklersin sonra. Vur vur vur. Gel sağla. Hemen hemen.
Ben biraz Buğra'yı kısacağım.